Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar diyorum. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz ALTAY SEÇTİ kanalına ve bugün sizlerle birlikte My Talking Tom konuşan oyuncak inceleyeceğiz. İncelemesi yapacağız daha doğrusu. Benim için hoş. Arkadaşlar böyle detayları var burada. Yanak detayları var. Yanağından vurduğunuz zaman düm diye bir ses çıkartıyor. Kafasına vurduğunda ayaklarını şöyle seviyorum. Sonra karnına vuruyorum. Poposuna vuruyorum. Bilmem ne. Şimdi onları test edeceğim. Şimdi kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Ve YouTube'a ALTAY SEÇTİ yazarak abone olup like atıp herkese teşekkür ederim. Dün kim yapıştırmış biliyor musunuz like? Bulut Atalay yapıştırmış like'ı. O da teşekkür ederim. Ve videoyu beğenmiş. Başka kim yapmış? Ertuğrul Bakır yapmış. Yapıştırmış beğeni. Sonra ya başka bir arkadaşım daha vardı. Ömer Yaşar yapıştırmış beğeni. Beğenmiş kanalıma abone olmuş. Hepsine ama çok teşekkür ederim. Bu. Evet arkadaşlar. Ve yarın kimlerin isimleri okunacak hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi Talking Tom'un atmayanlar, yani beğeni atmayanlarsa abone
4 sezon aradan sonra tekrar O Ses Türkiye jüri koltuğunda.
Abone ol tuşundan abone olabilirler. Yapmanız gereken şu. Şu beğeni var ya, patlatın oraya arkadaşlar. Yaptıysanız videoyu başlıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle My Talking Tom sevimli, ışıklı, pilli, konuşan tren. Ay tren diyorum. Oyuncak. Tren diyorum ya. Burada pilleri olan. Şimdi çalıştırıyorum.
İkincisi buradaki ortamı
Nerede düğmesi arkadaşlar? Heh.
çok özledim. Ve sizleri çok özledim. Hoş
Yeşil ışıklar yandı.
Yeşil ışıklar yandı.
Ve detayları deneyelim arkadaşlar. Ve böyle.
Ve detayları deneyelim arkadaşlar. Ve böyle.
Deniyorum.
Deniyorum.
Olacak. Bu sene de bomba gibi olacak.
Sen sus ya. Ya her dediğimi bir tekrarlama be.
Her dediğimi bir tekrarlama be.
Arkadaşlar vuruyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Düştü.
Evet, siz onu çok çok seviyorsunuz.
Şu anda poposu almayacağım.
İkinci kez O Ses Türkiye jüri koltuğunda olacak.
Ah! Osurdu.
Kocaman alkışlarınızla.
Iy, çok pis koktu. Bak. Karnı okşuyor.
Nasılsın? Aşırı heyecanlıyım, aşırı şaşkınım. Ya yıllarca bu format iş yaptığı yıl, ailem, arkadaşlarım sürekli O Ses Türkiye'ye katıl, O Ses Türkiye'ye katıl deyip durdular. Gerçekten. Ben bir korktum, çekindim, katılmadım. Jüri olarak katılmakmış bilmiyorum bakalım. Şimdi bir alışayım. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Yeşil ışıkları böyle yanıyor. En komik olduğum şeylerden birisi bu düşünme hayatı. Böyle.
Asla Tarık Sezer ve orkestrasına kocaman bir alkış.
Vuruyorum. Niye olmadı?
Arkadaşlarımla alakalı bir şey
Tabii ki.
Ben seni ekipteki çeşitlilik ve
Aa, gitti babam.
yani dinledim, dedim ki aynen Türkiye'den böyle bir ekip anca bu kadar iyi olabilirdi. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.
Evet, Hadise ile başlamak istiyorum. Nasıl bir sezon bizleri bekliyor? Neler düşünüyorsun? Neler geçiyor içinden? Şampiyonluğu istiyorsun. Yani ben her zaman bu rekabeti seviyorum. Hep sevdim. Sevmeye de devam edeceğim. Yani bu yarışmanın zaten
Osurdu ya.
Bize biraz müsaade eder misin? Kampanya aramana gerek yok. Kampanyasız bile ucuz market alışverişi.
Aa, bunun gözünde kamera var mı? Ona bakacaktık. Durun be. Durun be abi, durun be. Diğer gözünde bir şey yok. Abi gözü simsiyah. Abi. Bakın burası simsiyah olmuş. O zaman bu tarafta kamera var.
O zaman bu tarafta kamera var.
Arkadaşlar like atmadıysanız kesinlikle yapın. Çok güzel yorumlarınızı okuyorum. Yarın kimin isimleri okuyacak hep beraber göreceğiz.
Kesinlikle yapın. Çok güzel yorumlarınızı okuyorum.
Gitti. Arkadaşlar tekrardan takmak zorunda kaldık. Burası da yarım. Kapat. Ay, bir de ısırıyor ya. Hepinizi çok severim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hepinizi çok severim arkadaşlar. Kanalıma abone.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atma.
Geleceğini biliyordum. Mehmet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.